Nihal? Est-ce que tu cherches de l'aide sur ton téléphone?
Il est resté ouvert. J'ai reçu un message de mon père. Je le regarde. Excusez-moi, monsieur.
Quelque chose d'important?
Oui, mais pas urgent.
Maintenant, fermez vos téléphones portables, s'il vous plaît.
Je ferme. Nihal. Nihal.
Péline, concentre-toi sur ton examen.
Excusez-moi, monsieur.
Efendim Nihat. Kaçta? Tamam, teşekkür ederim. Uygun, çok güzel. Tamam, bekliyorum.
Hadi geç yerine.
Kullan.
Nihal seni görsün direksiyonda. Nihal öne geçsin, ben arkada otururum.
Yok, rahat edemezsin arkada.
İki kişilik arabada 6 kişi seyahat etmiş adamım ben.
Ya hadi canım.
Vallahi. Los Angeles'ta okurken bir arkadaşımın küçük spor bir arabası vardı. Hepimiz doluştuk, Las Vegas'a gittik. Düşün, 6 kişi üst üste.
Ne zorunuz vardı peki?
Hiç, gırgır olsun.
Seni hiç öyle çılgınlıklar yapacakmış gibi düşünemiyorum.
Oo, bilmiyorsun. Çok eğlenceli geçti benim okul hayatım. En büyük hayalim İpek yolu yapmak. Arabayla Çin'e kadar gitmek ama arabayı ben kullanacağım.
Oho. Zavallı amcam.
Adnan hayatta istemez öyle maceralı bir yolculuk.
Doğru. Gençliğinde bile salon adamıymış o.
Sen benim kocama yaşlı mı diyorsun? Haddini bil, doğru konuş.
Hayır, ne münasebet canım, ben... Yani küçükken demek istedim. Ben de dünyanın çatısına çıkmak istiyorum. Tibet'e.
Aa evet, çok güzelmiş.
Bu yaz birkaç arkadaş niyetimiz var.
Ne güzel.
Belki siz de gelirsiniz.
Yok, Adnan rahatına düşkündür biliyorsun. Bin basamak inip çıkmak istemez. Sen benim için de gezersin artık.
Olur.
Evlenince böyle oluyor değil mi? Hayallerini bir yere koyacak kadar büyümüş oluyorsun.
Aa, Behlül gelmiş.
Ha, çıktı haydutlar.
Merhaba.
Merhaba. Ne haber fıstık?
İyidir. Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Güzelmiş.
Teşekkürler.
Deli gibi alışveriş etmeye hazır mısın?
Evet. Aa, keşke annem de bana bunu sorsa. O sürekli alma diyor. Arabanı güle güle kullan Behlül.
Sağ ol fıstık.
Hadi bize müsaade.
Dur ben biniyorum arkaya.
Gerçekten mi? Süpersin.
Kızlar görüşürüz.
Görüşürüz. Güle güle.
Ne kadar saçma ya. Beni eve bırakıp ondan sonra gitselermiş ya alışverişe. Ben de Behlül alacak diye seviniyorum.
Kusura bakma, benimle idare edeceksin.
Ya sen de alınganlık etme Beşir ya. Neye bozulduğumu biliyorsun. Resmen ektiler beni ya. Resmen.